Evet arkadaşlar, bugün sizlere yağlı kıl biber turşusunu anlatacağız. Bahçeden topladığımız kıl biberler, 5-6 diş sarımsak, birkaç adet cin biberi, bir adet pet şişe, bir bardak ayçiçek yağı, bir bardak elma sirkesi, bir kaşık yemek kaşığıyla tuz ve bir bardak da su. Ve daha sonra bu biberleri pet şişeye sığacak şekilde ufak ufak doğruyoruz. Pet şişenin tabanına birkaç diş sarımsak koyuyoruz. Daha sonra biberlerden dolduruyoruz. Tabii daha ki bu ağzına kadar dolana kadar. Evet, tepeleme iyice doldurduk biberleri. En son yine üstüne tekrar sarımsak. Üstüne bir iki adet çin biberi. Zeytinyağını dolduruyoruz. Sirkeyi dolduruyoruz. Tuzu ilave ediyoruz. Daha sonra tuzun erimesi için suyu döküyoruz. Kalan sirkeyi döküyoruz. Evet, biberimizi doldurduk. Ağzını kapattık. Gerekli malzemeyi doldurduk. Ve her gün bir defa ya da birkaç saniye olmak şartıyla şöyle Bunu ovalamak şartıyla içindeki biber de yumuşayacak ve hazır hale gelecek. Daha sonra bir hafta ile 10 gün arasında olmuş olacak. Biz daha önceki yaptığımız turşuyu gösterelim. Sarardı. Yeme kıvamına geldi. Hem pratik hem kolay. Şimdiden herkese afiyet olsun.